Arkadaşlar merhaba, ismim Mustafa Ray. Bu videomuzda da tefrişini sağlamış olduğumuz banyomuzu görselleştirmesini yapacağız. Daha sonra videonun sonuna doğru render ayarları, renderlar ve ışıklar devam edeceğiz. Evet, ilk etapta nereden başlayacağımızı kafamızda oturtmamız gerekiyor. Ya e, tefrişi sağlayıp zemindeki seramiği, duvardaki seramikleri ona göre oluşturacağız. Ya da ilk etapta seramikleri oluşturup daha sonra geri kalan tefriş ürünlerinin renklerini atayacağız. Ben duvarları kaldırdım. Daha rahat e, tefrişe dokunabileyim diye, daha rahat e, işte renklendirme yapabileyim diyerekten duvarları kaldırdım. Şimdi mobilyadan başlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere karşımıza e, getirdik. Şimdi bizim bu kulplarımız, bizim gola kulp dediğimiz, yani dolaba entegre metal kulp demiştik zaten diğer videoda. Şimdi buradaki metalleri, yani banyo üzerindeki, banyo içerisindeki metal aksesuarları, metal aksamları hepsini e, tek renk yaparsak aslında biraz daha özenle çalışılmış bir tasarımı e, andıracaktır. Bundan dolayı hani e, her biri farklı renk olmak yerine işte analog ya da mono e, tasarım üzerinden gitmekte fayda var. Daha da iyi bir görsel sağlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi e, metal olarak burada, burada işte duş kabinin e, sabit menteşelerinde ve hatta havlu panda bir metalimiz var. Ben şuradaki metal benim hoşuma gitti. Şu metal hoşuma gitti. Bu metali ben diğer yerlerde de uygulamak istiyorum. Bundan dolayı da şuradaki metali bir çekelim bakalım. Evet. İlk etapta kulplarımıza uygulayalım. Daha sonra da armatürümüze uygulayalım. Evet. Ve e, tabii ki seramik örnek verelim. Şimdi üç tane seramik ürünümüz var. Lavabomuz. E, aslında bu seramik değil, bu akriliktir. Yani e, akrilik malzemesinden gerçekleştirilir, yapılır. E, jacuzziler, duş kabinleri, tekneler. E, bir de klozetimiz var seramik olarak. Ama şöyle teknelerindeki, yani duş kabini teknelerinde olsun, jacuzzilerde olsun, bunların e, akrilik malzemelerin de parlaklığı hemen hemen seramikle aynı parlaklığa eşdeğerdir. Bundan dolayı da farklı bir malzeme atmanın bir anlamı yok. Şimdi şuradakini seçelim. Seramik white yazıyor zaten gördüğünüz üzere. İşte Jacuzzi'mizi attık. Bakalım jacuzzi'mizi almış mı? Almış. Tamam. Arkasından bir de klozete atmak istiyorum ben bunu. Klozete de attım. Bakalım almış mı? Almamış. Büyük ihtimalle grup olduğundan kaynaklı o. Gruplarımızı dağıtalım. Biraz kastı. Normal biraz poligon sayısı fazla olan bir ürün. Hatta e, komple şey oldu diyebiliriz. Patladı diyebiliriz. Fark etmez. Evet. Seramiğe de girdi ve grubumuzu gerçekleştirdik. Şuradaki renk gayet e, şey için, rezervuar için uygun bir renk. Bunu da çok fazla kurcalamaya gerek yok. Kapımız ve mobilyalarımız var. Ben mobilyaları e, ahşap tonunda düşünüyorum. Şimdi burada da şöyle bir detay var. Yani ben buradakilerini kullanmak zorunda mıyım? Yoksa farklı da kullanabilir miyim? Tabii ki farklı kullanabilirim. Hemen materyali, e, yeni bir materyal atayalım. Zaten bunlar basit işlemler. Bundan dolayı doğaçlama yapıyorum. Hazırlamadım. Gayet hoş bir renge benziyor. Alalım. İşte ona on diyor. Örnek veriyorum. Daha sonra bunu ayarlayacağız. Şimdi gövdeyi e, değiştirmek istiyorum. Gövdeyi antrasit yapmak istiyorum. Gövdeyi antrasit yapmak istiyorum. Evet. Tezgahımızı düzenleyelim. Yani tezgah dediğim lavabonun üzerindeki tezgah. E, bunu da mermer gibi e, ürünle biraz koyu bir renk istiyorum. Şu tarz olabilir. Dediğim gibi daha sonra bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Aynamızı sağlayalım. Aynamızın da hemen içerisine bir ayna atalım. Hmm, yanlış yere girdik. Evet. Aynamızı da attık.
Ben e, şeyi de antrasit istiyorum. Şey, çerçeveyi. Sonuç itibariyle bu e, herhangi birisinde yapılmış bir tasarım değil. İstediğimiz gibi oynayabiliriz. Buradakini de değiştirmek istiyorum. Evet, onu da değiştirdik. Dediğim gibi şu anda herhangi bir e, yani yönleriyle alakalı ahşabın hiçbir şey yapmayacağım. Daha sonra render olayına, e, yani görselliğe geçtiğim anda direkt alacağım ben bunu. Bunu da antrasit yapmak istiyorum. Kapıyı da hoş bir renk antrasit. Metal olarak burada da bir metal var. Bakalım bu şekilde bunu rengini değiştirmesine müsaade edecek mi? Etmedi. Biz de biraz daha içine gireriz. Evet. Bunu sağlamış olduk. İçindeki beyazlık da aslında hoş bir görüntü sağlayacak. Bu beyazlığı da bakalım. Evet. Parlak beyaz. Mantıklı. Bu da parlak beyaz mı? Değil ama olsun, açık bir ton. O onu e, farklılaştıracaktır. Evet, şu an e, seramik haricindekilerini hallettik diye düşünüyorum. Bu zaten aynı renkte, metalde. Seramiğimiz de aynı renk. Camımız var. Doğru. Camı gerçekleştirmedik. Camda da e, böyle bir görüntü var. Camı biraz daha böyle değiştirebiliriz. Bakalım, almadı. Onun da içine girelim.
Evet. Artık o da hazır. Enscape programını kullanacağım arkadaşlar. Ee, sebebi ise hızlı olması. Tabii ki bir Corona ya da bir V-Ray'in yanından, yani şöyle aslında bu beklentiyle alakalı, e, çok çok profesyonel olmasa da böyle videolarda işte hemen yapabileceğimiz tasarımlarda ya da görselleştirmede e, çok hızlı bir etkili bir program. Tavsiye de edebilirim. Hani hızlı bir şekilde sonuç almak isteyenler kullanabilirler. Enscape, e, Start Enscape dediğiniz anda Enscape açılmaya başlıyor. Ben açtığım için tekrardan e, çalıştırmayacağım. Evet, şu anda baktığımızda yani şu ahşabın su yönlerini ben bu şekilde olmasını sevmiyorum ve çok birbirine yakın. Yani e, ona on gözüküyordu zaten. Bunları değiştireceğim. Değiştirmeyi yaparken iki yönlü şu an durumumuz var. İlk etapta şöyle e, ahşabı seçip buradan işte özelliklerine girip işte ona on değil de örnek veriyorum. Ben işte e, kapağımın boyu bir metre ise işte yüze kırk diyelim. Evet. yüze kırk dedik. Şimdi bu şekilde dikey de e, görülebilir. Yahut da e, yönünü değiştirmek için şunu kullanacağım ben. Enscape'den faydalanacağım. Zaten seçili. E, damlacıyı tuttuğumuzda zaten seçiliydi. Ve Enscape'in materyal kısımlarına giriyor. Yani ayarlara falan giriyor. Gayet de o konuda da başarılı. Şurada bir olay var. Tıkladığımızda bakın bize burada soruyor zaten. İşte şu rotation dediğimiz kırk beş doksan derece dönsün dedim. Arkasından da bump, yani biraz doku hissiyat verdim. Kapatalım. Şimdi bakalım. Evet, su yönü değişti. Gerçi bunun da su yönü çok hoş olmadı. Dikey olması daha e, göreceli olarak daha hoş durdu.
Hızlı bir şekilde görebildiğimiz için bu konuda biraz daha e, şanslı oluyoruz. Bu programlarda daha hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Evet, banyomuzun renkleri kendisini artık ortaya çıkarttı. Kapı dediğim gibi e, güzel bir efekt verecek demiştik. Verdi. Camımız da hazır. Her şey hazır. Şimdi artık zemine bir tane fayans atıp hızlı bir şekilde devam edelim. Hayır. Şunu seçip atadık. Kendi bir avantaj olayı var. Bump kendisi ayarlıyor. Buralara bastığımız zaman. Avantaj fazlası her şeyde olduğu gibi bunda da biraz zararlı, biraz sıkıntı oluyor. Ve zeminimiz de arttı. Pütürlü bir zemin oldu. O bump'ı biraz daha düşürürseniz pütürlükten çıkar. Tavan aydınlatmasını yapalım. Zaten e, gözüküyor nerede ne olduğu. Tavana spot koymak istiyorum. Ve ilk etapta hemen e, şeyini değiştirelim. Görüntüsünü. Hangisi ilginizi çekerse, hoşuna giderse onu kullanabilirsiniz. Şu biraz daha gerçekçi gibi duruyor. Enscape'in de kendi içerisinde materyalleri var. E, ürünleri var. Bu da bu programı avantajlı hale getiriyor. Hemen Light bölümüne tıklıyorum. Ve spot seçeceğim. Şu spot bana göre uygun. İlk etapta bir tane yerleştireyim. Daha sonra <clears throat> yerleşimini sağlayacağım. Öyle ilk etapta bir tane e, yani şu şekilde aslında tam böyle insanın üzerine gelmeyecek şekilde olursa daha iyi olur. Çünkü böyle bir yuvarlak düşünün bir insanı. Yukarıdan ışık verdiğiniz zaman ne taraflar aydınlanır, ne taraflar gölge yapar. Onun üzerinden ışık yerleşimini o şekilde yapmamız gerekiyor.
Çok detaylandırmayacağım. Siz tabii ki istediğiniz kadar uğraşabilirsiniz. Şu kabin içerisinde de, jacuzzi'nin içerisinde e, yollayalım. İki tane. Evet, şu an dört tane. Yani zaten bir banyoda dört tane aydınlatma yeter, de artar bile. Bir de şöyle yapalım. Onu da yapalım. Bir de bir tane e, zemini de bir saklayalım. Bir tane de altına bunun led koyalım. Yani onu da görmüş, göstermiş olurum. Yüksekliğini, yani kalınlığını çok az, sıfır nokta beş gibi kalınlık verip aynı ledmiş gibi. Buna da hemen bir aydınlatma sağlayacağız. Led yapacağız. Fark edilmesi için. Bu led'i nasıl yapıyoruz? Enscape'de de yine materyal e, ayarlarına giriyorum. Şurada Self Illumination var. Tıkladığımızda beş bin lümelde hemen çıktı. Arkadaşlar ledlerin lümellerini e, yüz on ve iki yüz yirmi olarak giderseniz daha iyi olur. Yani iki yüz yirmi yaptığınız zaman e, başarılı olacaktır. İşte bunu da kapatalım. Bakalım ledimiz yanıyor mu? Yanıyor. Şu an e, hava komple, yani hiçbir yerde duvar olmadığı için, kapalı olmadığı için mekan gözükmüyor. Artık mekanı kapatalım. Evet, mekanımızı da kapattık. Ve duvarları da fayans atayalım. Farklı farklı atayabiliriz. Örnek veriyorum. Şuraya işte şu fayansı atayabiliriz. Biraz daha ilgi çeksin diye. Geri kalan yerleri de dilersek beyaz yapabiliriz. Şimdilik beyaz yapalım. Bunların ayarlarıyla oynayabiliriz. Evet, bir Enscape'in içerisine geçelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet.
Arkadaşlar bunu komple değiştirebiliriz. Yani ben videoyu çok sıkmak istemiyorum. Çok bunaltmak istemiyorum. Bundan dolayı hızlı bir şekilde devam edip geçeceğim. Sadece e, söylemek istediğim şu. Yani real time dediğimiz işte anında e, bir render'da, bir görsellikte neler yapılabiliyor? İçerisine gezebiliyoruz. İşte, ayakta durup <laughs> uçabiliyoruz falan. Böyle e, güzel ama değişik bir render. Şöyle hemen e, bakalım. Yine kaldırayım bunu. Buraya da şunu atalım. Zeminle aynı olsun. Hatta şöyle yapmakta fayda var. Buradaki zemin, şu duvarı da zeminle yaparsak biraz daha iyi çıkabilir. Ha, duvarları şundan yapalım. Bu daha iyi. Evet, şimdi e, Enscape'in içerisine bir geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi gayet de e, hoş bir durum. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Zaten render e, butonu göstermiştim diğer videolarda da. Render butonunda da basmak istiyorsak yine e, SketchUp içerisine geçip şu. Hemen e, bir deneyelim. Yani hızlıdır. Bakalım, banyo diyelim. Baktığımız zaman şu an render alıyor. Biraz karanlık çıkabilir. Aydınlatmalarla falan çok fazla oynamadık. Tefrişleri var. Ee, o göstermiş olduğum tefrişlerinden de girerseniz güzel ürünler var. Kaliteli ürünler var. Onlara da bakabilirsiniz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun devamları gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun.
Sizden tek ricam bu. Çünkü abone olmanız demek e, beni bu işe biraz daha teşvik e, etmeniz demek.